Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerimiz, Nefsin Hastalıkları ve Çaresi adlı dersimize devam ediyoruz. Bu seferki konumuz hakkı kabule yanaşmamak. Bu da bir nefsimizin hastalığıdır. Hatta gizli bir hastalığıdır. Pek çok, pek çok kişi bunun farkına varamaz. Kendi hayat standartlarını kendisi belirleyen, yani İslam'a göre değil de kendi isteklerine göre belirleyen, buna şimdi günümüzde işte prensip deniyor. Birçok prensipler İslam'a uymayabilir. Ve İslam'ı nasihat ettiğiniz zaman, İslam'ı anlattığınız zaman bazı kişiler benim prensiplerime ters geliyor diyerekten reddedebiliyor. Çok büyük bir tehlike, ne büyük bir hastalık. Allah bizi bu duruma düşürmesin. İşte bu nefsin hastalıklarından biri olan kişinin hakka boyun eğmemesi, onun karakter yapısına ters düştüğü için hakkı ve hakikatı bir türlü kabullenmemesidir. Bu ise kulun kendi tutku ve arzularına karşı koyamamasının sonucudur. Kulun şehvetlerini ve dizginlenemez isteklerini nefsiyle ciddi bir şekilde mücadele ederek yenememesinden kaynaklanır. Yani nefsi ile mücadelede zayıf kalır. Nefsin isteklerinin üstesinden gelemez. Sürekli mağlup olur ve artık bu noktada da bilinçaltı dediğimiz merkez yıpranır. Yani oraya böyle adeta istek, nefsani istekler, şehvani isteklerin e, psikolojisi yerleşir. Bir türlü hakkı kabule yanaşmaz. Ayet okursun, hadis okursun, İslam'dan nasihat edersin, doğrusunu söylersin ama e, işte kendi hayat standartlarını kendisi belirlediği için bir türlü o hak ve hakikati hayatının merkezine indirgeyemez, sentezleyemez. Hayatının merkezine Kur'an'ı ve Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı koyamaz. Bunda başarılı olamaz. Bu çok tehlikeli bir hastalıktır. Ve bugün toplumumuzun en önemli hastalıklarından bir tanesi de budur. İnsanın nefsini yenmesiyle ilgili olarak Kur'an'da Yüce Rabbimiz bize şöyle bildirir. Bakara suresi elli dördüncü ayet-i kerime. Meali şerif, o halde tevbe ederek tekrar yaratıcınıza yönelin ve nefsinizi yok edin. Nefis bizim bir numaralı düşmanımızdır. Sürekli kötülüğü emreder. Sürekli Allah'ın razı olacağı işlerin zıttına isteklerde bulunur.
Bunun için sürekli rikkat halinde, uyanık ve mücahede halinde olmalıyız. Ne zamana kadar? Son nefesimizi verinceye kadar. Bu çünkü hiçbir zaman mesaisi bitmeyen bir savaştır. Hiçbir zaman bitmez. yedi yirmi dört gece gündüz bu savaş ile, bu mesai ile efendim iştigal edeceğiz. İşte çaresi nedir peki? Bunun tedavisine en uygun ilaç, boş arzu ve isteklerinden yakasını kurtarıp tamamen Allah'a yönelmek ve bütünüyle Allah'a teslim olmaktır. Zor gibi gelebilir ama imkansız değildir. Çünkü Cenab-ı Allah haşa kuluna yapamayacağı bir görevi vermedi, vermez de. Bu Allah'ın şanına yakışmaz. Çünkü bizim yapabileceğimiz çok pratik, çok kolay e, istekler, emirler vermiştir Cenab-ı Allah bize. Yani bugün bakıyorsunuz ki bir genç e, bir karate kursuna gidiyor, bir kung fu dediğimiz kursa gidiyor. Bir hareketi öğrenmek için yani kan ter içerisinde kalıyor. Kum torbasını yumrukluyor, efendim tekme atıyor, takla atıyor. Yani böyle adeta suyu çıkıyor. Peki bir namaz mı daha kolay yoksa bu karate kursunda görülen eğitim mi daha kolay? Namaz daha kolay. Ama işte bakınız nefsi onu istemediği için ona yanaşmıyor ama gidiyor bugün bir karate kursunda o kan ter içinde kalıncaya kadar saatlerce tepiniyor. Halbuki namaz daha kolay. Hiç duydunuz mu? Yani akşam namazı kıldım da kan ter içinde kaldım diye bir Müslüman var mı? Yok. Allah her zaman için bize en kolayını vermiştir. En pratiğini vermiştir. Zor gibi gelen içimizdeki nefsimiz öyle fısıldadı içimize zor geliyor. Aslında çok kolaydır. Nitekim Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a oğlunu kurban etmesi emredilirken istenen de işte bu teslimiyetti. Saffat suresi yüz üçüncü ayette Allah şöyle buyuruyor mealen: her ikisi de Allah'ın emrine teslim olup Allah İbrahim oğlunu şaka üzere yere yatırınca buyuruyor. Kendisine şöyle seslenildi. İbrahim Aleyhisselam'a şöyle seslenildi. Rüyanın gereğini yerine getirdin. Saffat suresi yüz beş. Derken oğluna karşılık ona büyük bir kurbanlık verildi. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri demiştir ki, dünya ile alakasını devam ettirene Allah cenneti haram etmiştir. Bana Muhammed bin Abdullah Errazi, Ebul Kasım el-Mısri'nin Bağdat'ta şunu duyduğunu söyledi. İbni Yezdaniyar'a sorulmuş. Kul Allah'a yönelirken hangi niyetle yönelmeli? Cevap vermiş.
Vazgeçtiği şeylere bir daha dönüp bakmamak ve Allah'a ulaşmak için yakasını kurtarıp uzaklaştığı şeyleri bir daha aklına dahi getirmemek niyetiyle. Yani eğer tevbe ettiysek artık ben Cenab-ı Allah'a yöneldim, Resulullah Efendimiz yoluna girdim dediysek geçmişteki hayatımızı aklımıza bile getirmeyeceğiz. Geçmişte yapmış olduğumuz suçlara, günahlara dönüp bakmayacağız bile. Böyle bir şey yaparsak heh, o zaman Cenab-ı Allah'a yöneldik demektir. Bu cevabın ardından kendisine şu soru sorulmuş. Bu dediğiniz tevbe etmiş günahkarla ilgili ya inancı gevşek kişinin durumu hakkında ne dersiniz? Şöyle buyurmuş. Geçmişteki acı ve üzüntülerinin içinde boğulmayı bırakıp gelecekteki halinin tatlılığını gönlünde derinden hissetmekle başarılı olacakmış. Cenab-ı Allah Rabbül Alemin bizleri bu hakkı kabule yanaşan bir ahlak nasip eylesin, güçlü bir iman nasip eylesin ve cidden günümüzde yani vaizlerimiz anlatıyor, hocalarımız anlatıyor, mürşitlerimiz anlatıyor, Evliyaullah anlatıyor ama bakıyorsunuz ki toplumdaki o belirgin olan, hep ön planda duran o ahlaksız haller maalesef yine ortadan kalkmıyor. Çünkü hakkı kabule yanaşmamanın neticesinden oluyor. Cenab-ı Allah bizleri bu hastalıktan korusun, muhafaza eylesin, şifasını ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.